Merhaba arkadaşlar. Efe Çelik kanalının ilk videosuyla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Brawl Stars videosu çekeceğiz bugün arkadaşlar sizlerle birlikte. Yanımda Can var arkadaşlar. Bu videoda 15 dakika boyunca full kupa kasacağız ve bunu bir seri haline getireceğiz. Bu video ilk olduğu için ilk rekorda bu videoda olacak arkadaşlar. Can'ın videosunu da çekeceğiz. Link, Can'ın kanalının linki açıklama kısmında. Beğenip bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve Can'ın kanalında abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı video Can'da da gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Hızlıca devam verelim. Şu an 32 geçiyor. 16'da bitiriyoruz.
Arkadaşlar ve benim kanalımdan Minecraft ve Brawl Stars videoları geliyor. Arkadaşlar eğer benim kanalıma da hangi oyunları çekmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara.
Aynen. Sadece Brawl Stars gelmeyecek. Minecraft gelecek arkadaşlar. Sonra evet, Fortnite az bir ihtimal.
Fortnite belki gelebilir.
FIFA gelecek arkadaşlar. PES de gelebilir. PUBG videosu da gelebilir. Yani Fortnite'de çok iyi değilim ama PUBG, yani PUBG'de de çok iyi değilim ama PUBG'de sonuçta iyiyim.
Ya ben PUBG'de çok iyi değilim ama şeyde Fortnite'deyim ben. Ve bir Dynamite aldım.
İstediğiniz oyunlar varsa onu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. FUT Draft videoları da gelebilir arkadaşlar. Ama şu anda PES 2021 var bende.
Oo.
FIFA 18 var. O yüzden bu yıl, yani bu korona biterse arkadaşlar, FIFA 2021 almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Aha Şuriko gidiyor.
Hop, ben aldım. Tamam.
Gitti.
Köşeye sıkıştırdık.
Pipet de gitti.
Tamam, iyi. İki atıcı oynuyoruz bu arada.
Ya oğlum boş ulti attı.
Şuraya attım.
Oğlum bu.
Niye oraya ulti attığımı ben de bilmiyorum. Gitti o.
Arkadaşlar bu maç birinci değil.
Hayır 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 hayır. Of.
Bu maç gayet iyi oynuyoruz.
Sakin. İki atıcı vs bir atıcı, 13 yük. Bir yük. Ya of, sürekli kaçacak.
Sürekli kaçacak oynuyor.
Aynen, bu gelecek.
Bo gelecek.
Bu ya full zaman kaybı var ya, full zaman kaybı.
Her türlü gidecekler.
Lan?
Bo geldi.
Tamam, bu AFK mı değilmiş.
Tamam gitti. Boş bize zaman harcıyor.
Easy. Hızlıca tekrar oynaya basalım Can.
Easy artık. Aynen. Arkadaşlar bu videoda toplam kaç artı olacağız? Hiç belli değil.
Aynen. Bu videodan sonra hemen Can'ın kanalında da çekeceğiz videoyu. Arkadaşlar vallahi bu akşam gelecek kesin olarak video.
Var ya güzel. Neyse tek kelime buldum.
Buradan gelecekler bu arada Can. Evet, geldiler.
Aha bak geldiler.
Bibi geldi. Bibi biraz sıkıntı.
Carl da oradan bilmiyor.
Ama Bibi oynamayı bilmiyor herhalde. Aynen, Bibi oynamayı bilmiyor.
Carl burada.
Carl orada. Carl'ı alalım.
Elendi. Elendiler. Boş yapıyorlar. Şu an Carl kaçmaya oynuyor.
Şuraya bir Carl'ı yanıma attım yanlışlıkla.
Hadi.
Carl biraz fake'çi çıktı.
Fakeçi çıktı, adam bizi fakeliyor.
Tamam. Carl gitti. Bibi geldi. Bibi geldi.
Aha Bibi geldi. Carl gitti ama.
Şunu alayım ben.
Bibi'ye ultimi atmayı planlıyorum arkadaşlar. Bibi'ye ultimi geldi.
Can yanıma gel, yanıma gel. Barley ile Poco da geliyor. Orası karışacak biraz.
Orası karıştı arkadaşlar. Ben gittim.
Tam takım da elendi. Bibi ile Carl'ın takımı da elendi.
Evet, ben o takımı elemeye yardımcı bulunmuş oldum.
Vallahi arkadaşlar bu videoya 10 like. Bu arada facecam de açacağız arkadaşlar. Bu videoda açmadık. Bu video eğer 10 like gelirse facecam de açacağız arkadaşlar. Can gitti.
Arkadaşlar çok büyük bir rakam beklemiyoruz.
Evet. Yani 10 like. Daha ilk video çünkü. Daha 0 abone.
Evet.
Ve öldük.
Ve gittik. Üçüncü olduk.
Yapacak bir şey yok. Kaç geldi?
Ama ilk güzel başladık.
6-2.
Bana 0 geldi.
I like trees. Crow geldi şuraya. Niye bu kadar kötü attım ben orada?
Arkadaşlar.
Tamam. Crow.
Aha bak bu takım elendi. Bu takım çok net.
Tamam. Crow da kötü. Crow'un canı az. Dolmuş.
Dolmuş daha. Canı çok az. Ben Crow ultilerimi mesela.
Crow.
Crow arkadaşlar şu anda canı az diye herkes onu biliyor. Ama biz yani öyle de yapmamak gerekiyor. Ama Crow oynaması bilmeyenler için yapmak gerekiyor. Crow'u aldım. Penny kaldı. Penny tek arkadaşlar. Hemen alt edelim.
Tamam, ultiyi doldurdum ben.
Penny'den 8-8. Geldi.
Can öldü.
Bak diğer Dynamike ben tam olacak. O Penny'i almışım arkadaşlar.
Şu boyu alır mıyım? Alırım. Rico geldi.
Harika. Arkadaşlar
Oo, B ile Rico, tamam. Gittik biz.
4 3 2 1 geldim.
Tamam. Hayır.
Hayır.
Aldım ben.
Aldık. Arkadaşlar bilmiyorum.
Almaya çalışacak onu. Almaya çalışacak onu.
Şu an kaçıyor full. Canı az diye canını dolduruyor.
Biraz kasıyor ya.
Var ya. Eğer aha bak orada.
Nerede o? Nerede Can o? Heh. Ya Rico geldi. Rico geldi. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı.
Ama Rico sıfır yük en azından.
Ben şunu öldürmeden bir yere gitmeyeceğim. Öldürdüm ben B'yi. Arkadaşlar ne oynadık be? 8 yüklü. Can noob oynadı.
48 can.
Can orada çok noob oynadı. Hadi Can. Alırsın öyle.
Hayır.
Ve öldüm öldüm. 2 saniye daha dayan. 1 saniye geldim. Geldim.
O da geldi.
Tamam öldü.
Bir de geldi.
Sen nereye? Hayır ya.
Var ya onu engelleyecektim. Arkadaşlar çok feci.
Ne biçim bir maç bu ya?
Kaç yüklülerde?
Ve arkadaşlar.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlıyorsunuz 12 yüklülerde ya da 11 bilmiyorum.
Aynen. Hızlıca devam edeceğim.
Devam. Arkadaşlar benim
Bu arada arkadaşlar 17 Haziran ya da 16 Haziran'da büyük bir Discord'dan kendi turnuvam oluşturacağım arkadaşlar.
7 Haziran olmayacak mı?
7 Haziran'da olacak ya da 16 Haziran'da olacak arkadaşlar. Tam tarih veremeyeceğim. Arkadaşlarım gelecek. 10 tane toplam 21 maç hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Ve 10 tane bu zaten bir tane dost maçı olur. 10 kişi gelecek arkadaşlarımdan. O videoyu da çekmemi istiyorsanız 20 like atın o videoyu çekmemi istiyorsanız. Çünkü zor olacak. Bayağı bir zor olacak o video. Turnuva düzenleyeceğimiz için. Bu arada turnuvada ben de olacağım. Oynayacağım.
Ben de olacağım yani.
Evet, Can da olacak bu arada.
Ama ben gittim bu arada.
Tamam, Can gitti. Hayır ya. Konuşmaktan konsantre olamadım ki.
Aha, hadi hayır be.
Hayır ya. Ultiyi yanlış yere attım arkadaşlar.
Ay eksiler de dahil oluyor buradan.
Aynen, eksi 3 çok da bir şey değil. Hadi devam.
Benim eksi 5 geldi.
Hızlıca Can.
Arkadaşlar 13 Haziran ya da bilmiyorum 14-13 Haziran'da bir çark çevireceğiz.
Evet, Can'ın doğum günü için de yani o videoyu yapmamıza çok da gerek yok. 2 tane çark çevireceğiz.
Evet.
Brawl Pass falan alacağım Can'a doğum günü hediyesi olarak ama çarkta ne var ne çıkarsa 360 taş da var. Belki ona da bir video çekeriz.
Ve arkadaşlar orada Gale'ı kasabiliriz. Orada alabiliriz arkadaşlar. Ben Brawl Pass alacağım.
Ha evet, Gale arkadaşlar yani 1-2 saat falan Gale'ı 15 rütbe falan yapabiliriz bir günde.
9 aşama.
Ya kolay bir şey de belki daha da kasarsak 20 rütbeye falan çıkmaya çalışacağız.
Hadi arkadaşlar şu an siz benim ekranımı görmüyorsunuz ama az önce çok feciydi.
Böyle şey. <laughs> Bu arada facecam söyledim mi ben onu?
Söyledim.
Söyledim, aynen söyledim. O zaman çift facecam diyeyim ben ona.
Beşgen.
Can'ın facecam'i de. 0 yüklü 2 atacağım. Ortası boş.
Bak burada biri var.
Burada da biri var.
Aha ya Carl beni fakeledi.
10 yüklü adamlar var. Bu maç birinci olamayacağız.
Çok zor. İkinci en azından olalım.
Aynen, aşırı zor.
Oo.
Hoppa. Ya yine şu Sprout'un şeyini yanlış yaptım ya.
10 Ben kaçıyorum.
Üçüncü olacağız büyük ihtimalle. Karlar, belki karları alırız.
Ay ikinci olursak güzel olabilir. O ikisi dalaşıp birbirine.
Barley geliyor, tamam.
Aha bir takım da tek.
Aha, Carl Dynamike öldürdü aynen. Oo, Tick'te Carl ikisi de tek.
O ikisi de tek. Barley tek şu an arkadaşlar.
Barley ile Tick şu an var. Oo, 4 atıcı var şu an map'te.
Ve ooo arkadaşlar gördünüz mü?
Aha. Arka.
Çok feci beleş birinci oldu.
Aynen. Hemen hızlıca tekrar oynayalım. 7 dakika kaldı. Hadi.
7 dakikada Dynamite'ımı ben 20 yapar mıyım bilmiyorum. Şu an 19 olmak üzere 2 kupa kaldı arkadaşlar.
Aynen.
Bilmiyorum. Belki 20 yapabiliriz.
İki atıcı da yani bu map'te oynanması zor çünkü bu map'te genelde Jackie, yani burada en iyi oynayan Jackie bence arkadaşlar.
Emz de olabilir.
Aynen Emz, bence Emz pek değil. Jackie iyi oynanıyor çünkü duvar var baya. Bu arada öldüm ben. Can ben öldüm, sen kaç.
Tamam zaten.
Şu Poco'yu alırsın ama.
O ya ama zaten basardı.
Görmedim değil mi?
Yani kaçtı da. Yani alabilir büyük ihtimalle.
Ama alırdım.
Aha bak onlar.
Geliyor, üstten geliyor, üstten geliyor. 5 yük. Tamam. Ultini atıp kaçacağım. Ben geldim.
Geldim.
Onlar beni alan takım. Ya sıkıştık sıkıştık.
11 can. O bu takım gidiyor.
Tamam Can.
Gitti. Emz kaldı.
Oo Can ne biçim oynadı?
Hayır. Emz.
Onun yolunu kapattım ama oradan gitme diyor.
Ya Emz be.
Oradan gideceğini düşünüyorum.
Çok büyük bir...
Can dikkat et.
Ya Emz kaçtı oğlum, kaçtı.
Cin dedi. Hayır 2700 can ne ya? Hadi ya. Zorlarsa kalırız ama onlar
Yok, 170 can kaldı. Ben canıma bak.
uzaktan aşırı fazla vuruyorlar ya.
Canıma hiç bakmadım. 170 can kalmış. Dalma bence.
Tamam.
Bir ben geleyim.
Aslında çok da iyi oynamıyorlar. Yükleri olduğu için sıfır yük olsalar.
Sıfır olsalar biz onlar.
Ya mesela şu an ben sıfır yüküm.
3 1 geldim arkadaşlar.
Şöyle şey yapacağım.
Şu an biz sıkıştık.
Ems sıkıştırıyor. Şuraya atacağım.
Ama ultini bence güzel bir an tutuyor.
Aynen.
Şu anlık gerek yok bence.
Ben çok gerek yok. Tamam. Aldım ben Poco'yu.
10 yük. Buradan 9 yük. Diğer tarafta da 10 yük.
Tamam.
Mükemmel. 10 yük bana biri saldırıyor.
Kapattım onu.
10 yüklü biri beni aldı. 10 yük.
Can 10 saniye dayanırım ben, tamam.
8.
Bana çok dalmayacaklar çünkü sıfır yüküm. Tamam, sıkıntı yok. Şu cinler sıkıntı çıkarabilir. Ben de cine zaten dalıyorum.
Onlar bize inat zaten değil mi?
Aynen. Onlar bayağı bir küçük. Hop hemen ortaya geldim. 4 takım var hala. Bu ne ya?
Elendi.
Tamam 3 takım var. Bravo Can. Şurayı kapatayım.
Gitti. Hepsi o. O da gitti.
Şurayı kapatacağım. Hayır ya, önüm açıldı. Yok öldüm.
Gitti olmaz.
Zordu zaten ya.
5 saniye dayanırsan sana bravo.
Hayır arkadaşlar yalnız ne biçim oynadık be.
Vay, iyi oynadık ama 5 saniye dayanırsak ölmedik.
7 kupa daha hadi arkadaşlar.
19 kupa oldu. Şu an 35.
Benim de 15 rütbe olacak galiba.
Arkadaşlar 35 kupa daha kasarsak şu an Dynamite'ın benim 20 olacak. 20. rütbe en azından yapmış olacağız. Kaç dakikamız kaldı bu arada?
4 dakikamız kaldı.
Güzel 4 dakikada 35 kupa.
Doğru.
Jacky var işte. Jacky çok iyi oynuyor.
Ama Jackie'yi oynamasını bilmeyenler için burada çok iyi olmaz. Yani taktiğini iyi bilmesi gerekiyor. Şu an biz öyle bir atak yaptık ki var ya, o gitti gitti tamam.
Aldım ben. Onu alırız onu.
Bulut verebilir. Aha biz gittik. Biz
Gitmedik.
gittik. Kaç kaç.
Can önüme geç sen öl. Tamam.
Kaç oğlum kaç kaç. Anam arkadaşlar çok feci oldu.
Hayır ya, oradaki biti görmedim ya. Bu sıkıntı, -2 yedim ben.
-4 yedim ben.
Hızlıca Can.
Hızlı hızlı.
17 kupa kasarız inşallah. 300 olur belki.
Ama zor çünkü zaten 2 dakikamız kalmıştır. Çıktığımızda acaba kaç kupa alacağız? Çok merak ettim. Ama çok büyük gibi gelmiyor bana. İkisinden bile şey az gibi geliyor.
Oo, Barley öldüm ben. Can kaç, Can ne yaptın Can ya?
-5, eksi
Evet. Can orada noobluğunu konuşturdu arkadaşlar.
konuşuyor.
-3 yedik. Hadi devam. İki maçtır eksi yedik hadi.
-5 yedim. Hayır ben çok feci eksi yedim ama
İyi de kastık.
bir de kaç o da var.
Bu arada Can'ın kupası yüksek olduğu için ona bakmayacağız. Benim kupa kastığıma bakacağız.
Çünkü hayır
Çünkü benim videom. <laughs> Can'ın videosunda da Can Mr. P alacak büyük ihtimalle. Onun Mr. P'si de 14 rütbe. Bu arada arkadaşlar benim bütün karakterlerim var. Gale'ı Brawl Pass'ten çıkardım. Şeyden zaten 169 taşlıktan. Sprout'u da büyük kutudan çıkardım. Onları yeni çıkardığım için pek kasamadım ama erken bir zamanda onları da hızlıca şunu bu arada vereyim. Konuşurken de pek oynanmıyor ya. Konsantre olamıyorsun.
şey at ulti
Yok, o gelmeyecek. Gelse de bir şey yapamaz.
geldim.
Aldım ben onu.
Öyle senin. Alırsan ulti. Sen şurada ben birini gördüm. Aha gördüm demiştim, bu tek kesin.
Nerede Can?
Adam ne yapıyor? <laughs>
Ha orada. O pusuyor mu ki acaba? Ha arkadaşı da orada.
Tek olduğunu zaten anlamıştım.
Hayır ya, Mortis bizde şey takımız var ya.
Ya Mortis benim ultime fake attı ya.
Ben öldüm, ben öldüm. Mortis aldı beni. Mortis aldı beni. Dikkat et Can, oraya ateş edecek. Mortis geliyor Can. Kal orada 5 saniye. Sağa git sağa. Ya da sola git. 2 saniye kaldı. O Mortis bizi alır. Yukarı gider inşallah o Mortis. Tamam.
Ha gitti. Anam o her Mortis.
Abi 4 takım var. Bu ne ya? Mortis. 2 Mortis arasında kalan.
İki Mortis arasında kalan benim ulti attım ya.
Hayır ya. Var ya.
Ya ulti de sıkıntı attım.
Ne kadar?
Eksi 2, 1 dakikamız kaldı.
Bir dakika. Allah'ım bu son tur arkadaşlar kesin.
Aynen. O zaman 9 kupayla, yani 9 kupayla kapatalım.
Son turda da birinciyle, hadi birinciyle kapatalım artık yani.
Ya o arkadaşlar iki Mortis arasında kalan iki tane atıcı nedir ya? Can şu ikiliye gidelim.
Bak şu ikiliye gidiyorum.
Ay ben ortaya bastım başka. Tam sıkıntı yok.
Ondan sonra şu ikiliye gittim ben.
Tamam şu ikiliyi daha alalım.
Evet, erittik.
Tamam. Bu ikili daha alalım.
Uf.
Tamam.
Colt aldı birisini.
Sıkıntı büyük, sıkıntı büyük. Tamam.
Colt. Sonra aldım. Bir tane vurdum Colt'a ama o takım beni eritti.
Bu arada of.
Penny ve neydi? Shelly miydi o diğeri? Penny ve Shelly aynı.
Şunu almaya gelecek kesin.
Gelecek kesin. 4, 3.
Sen Can doğduğun an onu almaya git. Onu al zaten, kalkanım var.
Tamam.
İşte
Şurada Nita geldi.
aha ayı geldi, ayı geldi. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam geldi. Nita. Nita geldi.
Nita ölecek. Ya o şey olmasa var ya.
Orada bu olmasa yani ya yine var.
Aynen. Tamam onu çok şey yapmayalım Can.
Aha, aha. Oradaki dinamit beni alıyordu. Dinamit, dynamite. Neden dinamit?
Aldım ben Dynamite'ı.
Ha, tamam, takım elendi.
Aldım.
Hadi birinciyi de.
Takımı eledim ben.
Hala olan mıydı?
Tamam güzel. Shelly var. Shelly var ortada, ortada büyük ihtimalle o. Takım arkadaşı Penny'nin Shelly.
Bir, evet, bir şöyle.
Nerede o ya? Ha şurada 5 yüklü. Tamam aldık.
Ve
Son maçta da.
sırası herhalde.
Aynen süre bitti arkadaşlar. Toplamda 35 kupa kastık.
Ben 25 kasmışım çünkü benim karakterimin rütbesi yüksek olduğu için öyle oluyor.
Ben 35 kastım. Tamam arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videonun aynısı Can'da da gelecek. Ve görüşürüz arkadaşlar.